Arkadaşlar merhabalar herkese, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere yine böyle muhteşem bir videoyla geldik. Altını anlattık, bakırı anlattık, gümüşü anlattık. E sıra geldi neye? Abi platine. Platin arkadaşlar böyle son dönemlerde sizlerin de duyduğu, sizlerin de böyle yavaş yavaş aşina olmaya başladığı bir metalden sizlere bahsetmeye, sizlere bunu anlatıp açıklamaya geldik. Yani bugün sizlere çok fazla konuşulmayan ama aslında modern dünyanın görünmez kahramanlarından biri olan bir metalden bahsedeceğiz. Platinden naçizane şöyle bir platini anlatacağız sizlere. Şöyle bir değerlendireceğiz. Şöyle bir bakacağız. Nedir abi bu platin? Altın herkesin bildiği gibi yatırım aracı. Gümüş daha ulaşılabilir bir alternatif. Ama platin, platin genelde sessizdir. Geri planda kalır. Oysa platin arkadaşlar otomobillerden enerji teknolojilerine, mücevherlerden sanayiye kadar hayatımızın tam ortasında böyle bulunur. Yani bu videoda biraz onlardan bahsedeceğiz. Platin nedir? Neden bu kadar nadir bulunur? Nerelerde kullanılır? Fiyatı neden bu kadar dalgalı? Ve en önemlisi bakın, platin yatırım olarak alınır mı? Sizlere bunlardan bahsedeceğim. Ama yine bir altını çizerek <laughs> böyle şunu söylemek istiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir diyerek hemen bir platinin böyle nerelerde kullanıldığını, ne olduğunu bir konuşalım. Platin periyodik tabloda yer alan gümüş beyazı renkte son derece dayanıklı bir değerli metaldir arkadaşlar. Kimyasal sembolü pırasanın P'si, Trabzon'un T'si olarak, yani P T olarak nitelendirilir, adlandırılır. Ancak platini özel yapan şey sadece rengi ya da değerli olması değildir. Onu asıl özel kılan şey arkadaşlar nadirliğidir. Yani sizler de biliyorsunuz, dünyada nadir olan her şey, nadir bulunan her şey değerlidir. Yani şöyle bir karşılaştırma yaparsak, dünyada bir yılda çıkartılan altın tonlarca, gümüş altından biraz daha fazla ama platin Bir bakalım, altın yaklaşık yüzde beş, yüzde onu kadar yani çıkartılıyor arkadaşlar. Yani doğa zaten platini çok sınırlı üretmiş. Ondan dolayı bir diğer önemli nokta da şu. Platin genelde tek başına bulunmaz. Başka metallerin içinde ayrış-, ayrıştırılır. Bu da üretim sürecini ister istemez zorlaştırır ve maliyeti arttırır arkadaşlar. Şöyle bir fiziksel özelliklerine de bakarsak çok yüksek erime noktası vardır. Paslanmaz, kararmaz. Asitlere ve kimyasallara karşı dayanıklıdır. Aşınması zordur. Bu yüzden platin sadece değerli değil, aynı zamanda fonksiyonel bir metaldir arkadaşlar. Peki nerelerde çıkartılır? Hangi ülkelerde bulunur? Hangi ülkelerde daha fazla vardır? En fazla olan ülke Güney Afrika'dır arkadaşlar. Dünya platin üretiminin çok büyük bir kısmını buradan karşılar. Diğer bir ülkelerden şöyle bir bahsedersek Rusya, Zimbabwe ve Kanada'dır. Buralarda da bulunur. Yani bu ne demek? Platin arzı jeopolitik risk, risklere çok açıktır. Bakın, bir ülkede grev, siyasi kriz ya da enerji sorunu yaşanıyorsa platin fiyatı çok hızlı bir şekilde etkilenir. Yani tavan da yapabilir, düşebilir. Hani bunu da göz önüne alarak, bunu da göz önünde bulundurarak arkadaşlar buradan sizlere ufak bir benden bir dipnot olsun. Altında bu etki daha sınırlıdır ama platinde çok serttir. Altını git çıkart, oradan çıkart, buradan çıkart, oradan bul, şuradan bul. Ama yani çıkarttırılı, çıkan ülkeler, yani çıkarttıkları ülkeler kısıtlı olduğundan dolayı ve bulunduğu ülkeler de kısıtlı olduğundan dolayı en ufak bir krize, en ufak bir böyle bir dalgalanmaya bakar. Hani o yüzden riski çok iyi yönetmek lazım her zaman dediğimiz gibi. Peki gelelim platin nerelerde kullanılır? Kullanım alanları nelerdir? Biraz daha sizlere bundan bahsedelim arkadaşlar. Yani otomotiv sektörü. Bakın, otomotiv sektöründe sıklıkla kullanılır platin. Platinin en büyük kullanım alanı tabii ki otomotivdir. Özellikle katalitik konvertörler. Yani bu sistemler egzozdan çıkan zararlı gazları daha az, daha zararlı hale getirir. Çevre kirliliğini azaltır. Yani bizim başlıca mı başlı böyle sorunlarımızdan biri çevre kirliliği arkadaşlar. Yani ona da değinmeden geçmek istemiyorum bu konuyu. Çevre maalesef ama maalesef ister istemez böyle, e, kirleniyor. Bizler de bunları en aza indirgemeye çalışmaya çalışıyoruz. Ama sizler de biliyorsunuz fabrikalar, arabaların egzozları, böyle bir takım hani koşullar maalesef çevreyi ve havayı kirletiyor arkadaşlar. O yüzden platin çevre kirliliğini kullanıldığı zaman oralarda azaltıyor. Yani platin çevre dostu teknoloji, teknolojilerin temel taşlarından biri. Olmazsa olmazı. Çünkü neden? Araç sayısı arttıkça, çevre regülasyonları sıklaştıkça platine olan talep de artıyor. O yüzden arkadaşlar, yani bu metal öyle bir metal ki arzı var, talebi var. Yani bu da ister istemez ne oluyor? İyi bir şey oluyor. Platin, e, yani sanayi ve kimya alanlarından da şöyle bir değerlendirip bahsedersek, kimya tesislerinde, petrol rafinelerinde, gübre üretiminde, cam sanayisinde kullanılan bir metal arkadaşlar. Katalizör olarak kullanılıyor bakın buralarda. Cam sanayisi, gübre üretimi, petrol rafineleri ve kimya tesislerinde katalizör olarak kullanılıyor. Yani bazı kimyasal tepkimeler platin olmadan gerçekleştirilemiyor. Yani tek başına olmuyor arkadaşlar. O yüzden bazı kimyasallar platin olmadan gerçekleştirilemediği için platin burada başı çekiyor. Çok önemli bir metal. Hani platin olmadan bazı endüstriler ister istemez durma noktasına geliyor ve maalesef duruyor. Başka nerede kullanılıyor derseniz herkesin sevdiği mücevher ve takılarda kullanılıyor arkadaşlar. Platin daha saf, daha ağır ve daha dayanıklı olduğundan dolayı beyaz altınla karıştırılır. Ama beyaz altın kaplamadır aslında bakın. Beyaz altın kaplamadır. Platin ise doğası gereği beyazdır. Bu yüzden üst segmentin yani lüks mücevher, mücevherlerde, mücevherlerde, bakın adını bile söyleyemiyoruz. Lüks mücevherlerde tercih ediliyor. Yani birazcık buna bakıyor arkadaşlar. Bu yoksa <laughs> olmuyor diyelim sizlere. Gelecek hidrojen ve yeşil enerji. Son yıllarda platin en kritik rolü burada. Hidrojen yani yakıt hücreleri, temiz enerji teknolojileri, elektrikli araç altyapısı. Yani bu alanlar büyürse platin stratejik bir metal haline geliyor arkadaşlar. Bunu da buradan bahsetmeden geçmeyelim.
Platinin fiyatı neden dalgalıdır? Biraz da buna değinelim. Şöyle bir bakalım. Bu platinin, e, fiyatı neden bu kadar çok dalgalı, inişli çıkışlı? Talebin büyük kısmı sanayiye bağlı arkadaşlar. Ekonomi yavaşlarsa talep düşer, ekonomi hızlanırsa talep artar ister istemez. Altın gibi krizlerde yükselen bir metal değil. Hatta bazen krizden düşer, büyümede yükselir. Yani bu da platini zor ama potansiyelli bir yatırım yapar mı? Yapar. Yani bakın, platin yatırım olarak alınır mı? Ondan bahsedelim sizlere. Bu sorunun da cevabını sizlerle paylaşalım ama yine altını çiziyorum, yatırım tavsiyesi değildir. Evet ama her, herkese göre değildir. Bakın, evet ama herkese göre değildir. Bunu da buradan altını çiziyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Nadir, arzı sınırlı, sanayiye bağlı, gerçek talep, uzun vadede potansiyel. Yani buradan olanları bahsedelim ve dezavantajlarından da şöyle bir bahsedelim. Çok dalgalıdır, sabır ister, psikolojisi özellikle zordur. Altın gibi güvenli liman değildir. Bakın, yani platin kısa vadede kazanayım diyenler için uygun değil ama portföyümü dengeleyeyim diyenler için birazcık anlamlıdır arkadaşlar. Onun da altını hani buradan çizelim. Hani platini kimler almalı derseniz yine yatırım tavsiyesi değildir. Uzun vadeli yatırımcı, portföy çeşitlendirmek isteyen kişiler, dalgalanmaya dayanıklı olanlar için, hani onlar eğer sabır ederim yahu alırım derlerse şöyle bir kıyısından bakabilirler. Hani tüm parasını tek yere koyanlar, kısa vadeli alsatçılar için bunlar tabii ki sizler de biliyorsunuz ki uygun değildir. Yani arkadaşlar, özetle arkadaşlar, platin nadir, sanayinin bel kemiği, gelecekte daha çok belki önemli olabilecek ama sabır isteyen, bilgi isteyen, psikoloji isteyen bir metaldir. Altın gibi al ve unut değil, daha çok bilinç, bilinçli yatırımcının metalidir arkadaşlar. Bakın, onun da altını çizelim. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve yorumlarda düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Bir sonraki, e, videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bakın, izleyenlerin çoğu videoyu, e, abone olmadan izliyorlar. Abone olalım. Daha ufak bir kanalız arkadaşlar. Öyle çok büyük bir kanal değiliz. Biraz size, yani sizlere her zaman ihtiyacımız var, öyle söyleyelim. Hani bir kanala abone olup like atmayı da unutmayalım.
Esen kalın. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere diyerekten aranızdan ayrılıyoruz.